Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA Mobile çekeceğiz. Yanımda Berkay arkadaşım var. Şimdi size ilk önce kadromu gösteriyorum. Bakın arkadaşlar kadroma.
Ronaldinho, Casemiro, Sokrates, ondan sonra Van Dijk, Kimi, Casemiro söylemiş miydim? Ondan sonra Parşunzink öyle diye birisi var.
Kır. Riyen.
Zola, Jam, Zandres, Kvaratskhelia ve Riyan. Ve yedeklerimize de gösterelim.
Aynen öyle.
Yedeklerimizde de Neymar
Ronaldo.
ve Okocha
Bu e, ikon birisi, ismini bilmiyoruz. Stockholm
diye birisi, stoperde Koller
Mari Hermose.
ve son olarak kaleci Belçikalı ve Moklet.
Öbür yedekleri de bakalım. Yani yedekleri giremeyen. Yedekleri giremeyen de bunlar. Onlar çok olduğu için onları saymayacağız. Sadece bakın Griezmann falan var işte.
Evet.
Güzel oyuncular.
Delight.
Tamamdır. Buradan artık maçımıza girelim.
Aşırı.
Kardeşim de var. İlk yarıya arkadaşım. Arkadaşlar karşımıza Paris geldi. Yok artık.
Paris Saint-Germain.
Aa!
Vaya! Artık e, Paris'in şeyini merak ediyoruz değil mi, kadrosunu?
Hı hı.
Bizim kadromuz Ronaldinho var. Onların kadrosu
Oo, Haaland çok güzel.
Kado, Ferdi Kadıoğlu.
Tadic.
Evet, Tadic var.
Nano Fener'de değil.
Ve başladık maça. Kvaratskhelia verdi pasını. Zardes.
Arkadaşlar ben spikerliği yapayım şu anda. Hernandez. Araya girdi, söktü aldı. Stuart. Tadic araya girdi bu sefer. Hernandez koşuyor. Casemiro hemen hemen arkasında. Casemiro kaydı, top ileri gitti sadece. Hop bir kafa vuruşu. Hop mükemmel bir gol Messi.
Evet. Messi golü attı. Ve başladık.
Ronaldinho, Ronaldinho çok kötü. Hiç kimse alamadı onun topunu. Onun ayağından topu. Van Dijk araya girdi, hala alamadı. Messi'di. O kişi. Kırvalaski.
Çok yaşa diyoruz.
Hep beraber diyoruz.
Evet, maça döndük. Vurduk ama gol oldu ama offside.
Ama offside'in.
Zarder'in offside'ıyla bozuldu. Ve işte böyle offside oldu. Evet, başladık rakip. Şimdi Pedri verdi pasını Haaland. Haaland kap aldık topu. Şimdi Zola'ya doğru ama alamadık. Rakip bayağı güçlü değil mi?
Hı hı. Paris.
Sokrates verdi pasını Zola'ya. Zola'dan orada Kra- Kvaratskhelia. Kvaratskhelia'nın tekrar Zola'ya. Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia. Ama alamadık.
Az kalsın penaltı.
Zola. Şimdi kimi? Şimdi aldık pasımızı verdik. Ama Pedri araya girdi. Şimdi Haaland. Aldık topu Sokrates. Kimi? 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 Verdi pasını.
Ara pası lütfen.
Zardes. Orada kimi? Tekrar. Çok güzel geldik. Ama savunma çok iyi. Değil mi?
Çok iyi, aynen öyle.
Şu an bile zor gücümle ve ilk, ilk yarı bitti.
Ve sıra bende. bir sıfır ilk yarıda Galatasaray mağlup bitirdi ilk yarıyı bir sıfır maalesef.
Evet, ikinci yarıya başladı Paris Saint-Germain.
Messi.
Messi. Messi. Şimdi Haaland. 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 Haaland gidebildi. Sokrates. Sokrates.
Son anda kaleci Ryan. Adamsın Ryan diyor Galatasaray taraftarları.
Paris Saint-Germain korner kullanıyor. Şimdi Pedri içeriye so- so- ama
Ronaldinho, Ronaldinho.
Ronaldinho. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho.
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 Herkes açtı.
Ronaldinho.
Maalesef ki Tadic açamadı. Ferdi Kadıoğlu verdi Messi'ye.
Ee, ondan sonra Sokrates geliyor. Sokrates içeriye ama ve penaltı.
Son anda Ryan ve penaltı.
Bunu ben kurtaracağım.
Hakem pen... Tadic penaltı için topun başına geçti. Ve top geliyor. Son anda diyecektik ama olmadı. Çok kötü bir pozisyondu maalesef ki. Galatasaray'ımız iki sıfır geride kaldı. Bir Türk takımımız. Kaleci çok uçtu. Ronaldinho.
Evet arkadaşlar, Galatasaray tekrar maça döndü derken Paris Saint Germain çok hızlı. Messi, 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 Me Casemiro verdi şimdi pasını oradan kimi?
Casemiro söktü aldı.
Kimmich'ten sonra ama gelmedi.
Faul ama hakem vermedi maalesef ki Galatasaray'ımızda şey var.
Sokrates içeriye sokuldu Sokrates ama aferin diyoruz. Disalis'e şimdi Casemiro döndü. Çok iyi döndü. Şimdi verdi pasını.
Acayip güzeli.
Kimi? Kimi? Çok iyi koştu.
Acayip güzel. Acayip. Acayip iyi. Acayip iyi.
Şimdi bir değişikliğimiz var. Şimdi bir.
Korner. Belki kornerden atar mıyız dedik. Umutlar. Ronaldinho çıktı.
Ve Okocha girdi.
Ronaldinho çıktı. Garip.
Şimdi kafa geldi.
Van Dijk gelmedi. Ama olmadı o kafa.
Ve şimdi Paris Saint Germain'den kaldı. Şimdi kimi? Kimi? Kimi?
Son anda kaleci mükemmel vurdu kimi?
Ver ver.
Van Dijk'a şimdi kafa vuruşu mu atacak? Van Dijk olmadı. Hop. Top. Korner mi? Hayır.
Evet arkadaşlar, maç devam ediyor. Şimdi Sokrates, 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 Zola.
Maçı yenmemiz çok zor.
Ama
Çok zor. Acayip zor. Çok zor. Hem de çok zor.
ve golümüzü attık.
Mükemmel gol. Gol, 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 gol.
Son dakikada golümüzü attık.
Mükemmel bir gol.
Ve iki bir.
Ve maç bitti. iki bir Paris Saint-Germain kazanıyor.
Evet.
Bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Mayın.
Sizi çok seviyoruz. Mutlu kalın.
Ve
Bay bay. Bir tane bakalım bir şey gelmiş. Görev tamamlanmış. Bay.